Sevgili izleyicilerimiz, sağlıklı hayata merhaba diyoruz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yirmi altı Haziran tarihini Dünya Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığı İle Mücadele Günü olarak kabul etmiştir. Uyuşturucu kullanımı, toplumların hem bugününü hem de geleceğini tehdit eden, maddi ve manevi pek çok kayba sebep olan önemli bir halk sağlığı sorunudur. Uyuşturucu kullanımına bağlı zararlar sadece kullanıcıyla sınırlı değildir. Sağlığa verdiği zararların yanı sıra kişinin ailesine ve topluma yansıyan sosyal, hukuki ve ekonomik zararları da beraberinde getirmektedir. Bağımlılık yapıcı maddelerin kimyasal yapıları birbirinden farklı olmakla birlikte madde kullanımı vücut ve beyin kimyasını bozarak hafıza kayıplarına ve ruhsal dalgalanmalara yol açmakta, hatta ölümlere neden olabilmektedir. Alo yüz doksan bir uyuşturucuyla mücadele danışma ve destek hattı madde bağımlılığıyla ilgili olarak yedi gün yirmi dört saat önleme, tedavi ve rehabilitasyon hizmeti vermektedir. Tercihiniz bağımlılık değil, özgürlük olsun.